Elimize düştü. Yakala onu.
Hallettim.
Chris?
Leon. Ne bakıyorsun lan burada?
Silahını indir Chris. Elimizdeki tek kanıt o, o yüzden.
Tanık mı? Siktirtme lan tanığını.
Bak, onun yaptığını düşünüyorsun ama değildi. En başından beri Simmons'tı.
Adamlarımın hepsini öldüren kimdi o zaman?
Ben de Simmons yüzünden binlerce insan kaybettim. Ve bunların içerisinde başkan da dahildi.
O ne Umbrella için çalışıyor. Bu ne demek biliyor musun?
Aynen, biliyorum.
Ve buna rağmen o kaltağı koruyacak mısın?
Öyle yapacağım.
Kaptan! Kaçma! Siktir!
Onu öldürecek.
Helena! Chris bekle. İkimiz de aynı şeyi istiyoruz.
Pekala. BSAA Ada'yı halledecek. Sen Simmons'la ilgilen.
Chris! Amacının iyi olduğunu biliyorum.
Cidden ona güvenecek misin?
Elimdeki tek seçenek bu. Yani evet.
Tamamdır.
Hadi yürü. Simmons'ı bulalım.